Acil durum, hemen buraya gelin. İnsanlara yine bir şeyler oluyor. Kimse işe gitmek istemiyor. Instagram storyleri depresyon mesajlarıyla dolu. TikTok çöktü. Bunun sorumlusu hanginiz? Söyleyin bana.
Vallahi bu sefer ben bir şey yapmadım. Sadece biraz motivasyon verdim.
İnsanlar eski sevgililerine mesaj atıyor diye sorumlusu ben olamam herhalde. Fazla mı abarttım acaba? Herkes bolluk bereket diye kredi çekmiş. Yani ben mi dedim 12 taksitle Bali'ye gidin diye? İşe geç kalıyorlar. Sonra da Satürn beni zorladı diyorlar. Pardon da o alarmları ben mi kurdurtacağım?
Ben zaten gezegen bile değilim ki artık. Ama her travmada beni çağırıyorsunuz.
Hayallere birazcık sis katmış olabilirim. Ama kimseye de platonik aşk yaşa, sonra da sabahlara kadar ağla demedim. Ben de biraz yenilik getirdim. İnsanlar evlerini satıp karavan alıyorlar. Monotonluktan çıkmak lazım.
Arkadaşlar, sanırım sorumlusu benim. Yine geriliyorum da.
Merkür yine mi sen? Yeter ama ya.
Ben de istemiyorum geri gitmek ama ne yapayım, sistem böyle. Hem ileri gittiğimde de kimse bana kalkıp da "Oo Merkür ne güzel ilerliyorsun" demiyor. Bu arada 3 hafta sonra yine geriliyorum.
Of bittik ya. Sal artık bizi Merkür, sal ya.